Bu yerde görmüş olduğunuz mahsullerimiz Denizli'nin Buldan ilçesinde Sultaniye çekirdeksiz üzümlerdir. Üzümler ilk önce böyle sele halinde toplanıp daha sonra bandırma suyuna bandırılıp, yani erken kuruması için kullanılan bir su, o suya bandırılıp böyle serilmektedir. 10 günlük bir süreç sonunda üzümler bu hale gelmektedir ve bu hali kuru üzüm olarak adlandırılır. Bu şekilde daha sonra makineden, savurma makinesinden geçirilerek pazara sunulur.
Evet, şu an Artvin'deyiz. Artvin, Karadeniz'de Gürcistan'la sınırı olan bir şehirdir. Dağlık ve engebeli olduğu için yol yapımı zordur. Bilgi paylaştıkça çoğalır.
Arkadaşlar, Ankara'dan selamlar. Bugün atamızı ziyaretteyiz. Ankara, Türkiye'nin başkenti olduğu için idari şehirdir. Aynı zamanda tarım, ticaret ve sanayide geliştiği için çok fonksiyonlu bir şehirdir. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Denizli'ye, Emre Hoca'ya selamlar.
Evet arkadaşlar, bugün Iğdır ilindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz Ağrı Dağı 5137 metre rakımıyla Türkiye'nin ve Avrupa'nın en yüksek dağıdır. Dağımız Ermenistan'ın 32 kilometre güneyinde, İran'ın ise 16 kilometre batısında yer almaktadır. Ağrı Dağı iki zirveden oluşmaktadır. Atatürk Zirvesi ve İnönü Zirvesi'dir. Dağımızın 5137 metrelik zirvesi Atatürk Zirvesi, Küçük Ağrı Dağı'nın ise 3898 metrelik zirvesi İnönü Zirvesi olarak geçmektedir. Ağrı Dağı volkanik bir dağdır. 4000 metreye kadar bazalt bir dağ olmakla birlikte yapısı itibariyle 4000 metre ve yukarısı ise andezit kayaçlardan oluşmaktadır. Dağımız birçok mitolojiye, birçok efsaneye konu olmakla beraber şöyle görmüş olduğunuz üzere manzarası gerçekten çok güzeldir. Herkesi Iğdır'a, Ağrı Dağı'nı görmeye davet ediyorum. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Buradan Denizli'ye Emrah Kocalar hocama selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Herkese iyi günler.
Şanlıurfa Harran'daki kerpiç evleri görmektesiniz. Bu evler kubbeli mimari yapısıyla yapılmıştır. Killi toprağın samanla karıştırılıp çamur haline getirilmesi ve güneşte kurutulması sonucu yapılır.
Evlerin kerpiç yapılmasının sebebi bu bölgenin çok yağış almamasıdır. Evlerin kerpiç özelliğinden dolayı yazın serin, kışın sıcak olmaktadır. Harran Evleri UNESCO Geçici Miras Listesi'nde yer almaktadır. Her yıl yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktalarından biridir. Ayrıca bu bölge iklim olarak karasal iklimin etkisindedir.
Merhaba arkadaşlar. Ülkemizin en fazla fındık üreten şehri Ordu'dan herkese selamlar. Fındık sadece Ordu'da değil, Ordu'dan sonra ikinci sırayı Giresun alır. Ülkemizde fındığın %80'i Karadeniz kıyılarında, %20'si ise Marmara kıyılarında üretilmektedir. Türkiye, dünyanın en fazla fındık üreten ülkesidir. Buna bağlı olarak fındık ihraç ettiğimiz tarım ürünlerindendir. Ordu'da sadece fındık değil, mısır, kivi gibi tarım ürünleri de üretilmektedir. Karadeniz engebeli ve dağlık olmasının yanında her mevsim yağışlı olduğu için dağınık yerleşme görülür. Kırsal alanda evler ahşaptan yapılır. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Emrah Hoca'ya selamlar.